İlk Adım Belediyesi Gençlik Parkı'ndan başlayıp buraya kadar gelen uzun bir bulvar. E, ileride gördüğünüz gibi Canik var. Canik bir kısmı eski yerleşim yeri, bir kısmı yeni yerleşim yeri. Bu taraf e, belediye evlerinin olduğu yere gidiyor. Burası sahile bağlanan nehir, dere diyelim. Gördüğünüz gibi. Evet. Çay mahallesiymiş. Irmak Vadi evleriymiş. Gördüğünüz gibi burası da çay olduğu için Çay Mahallesi denilmiş. Karşıda gördüğünüz gibi Plaza A V M var. Evet. Burada da İlk Adım Belediyesi bitmiş oluyor. Burası Canik. Artık Canik İlk Adım Belediyesi'ne mi bağlıdır? Ayrı bir yer midir? Onu da bilemiyorum. Bunun araştırmasını yapmadım. Bakın buralar hep eski yerleşim yeri. Buralardan e, kentsel dönüşümden ev yapmak isteyen müteahhitler yaşadı. Tabii ki evi yeri olan kişiler de yaşadı diyebilirim. Çünkü yeni yerleşim yerine açılmış yerler. Bu taraf çok yakın yerde ama yürümek istemiyorum. Eski stadın olduğu yerler. Belediye evlerine giden yol. Ama biraz yürüyeyim sonuna kadar. En azından aklıma kalmasın. Neresiydi, neden gitmedim diye pişmanlık yaşayacağıma gidip bakayım. Az buçuk bildiğim yerler. Arabayla gittiğim istikametler. Buralardan bir yere yürümüş olayım. Bazen tümsekler var. Orada dikkat ediyorum. Bakın buralar hep eski yerleşim yerleri. İler taraflarda sanayi bölgesi bulunmakta.
Tabii eski sanayiydi. Şu anda sanayi midir? Ya da eski yerleşim yerinde kalmış mıdır? Yeni yerleşim yerine taşınmış mıdır? Hiçbir fikrim yok. Çünkü ben buraya otuz yıl olmuştur gelmeyeli. Bakalım ana yol bizi nereye götürecek? Hemen yol ayrımı var. Bir tanesi sağ taraftan, bir tanesi sol tarafa gidiyor. Evet bakın burası bu şekilde. Orası geldiğim yol. Evet yine buralar sanayi olduğu yer. Zaten belli oluyor. Bakın. Esnafa çay evi. Buralarda yirmi altıncı sokakmış. Evet. iki numara bu güzergahtan geçiyor. üç numara, şey bir numara da geçiyor. Pardon. <clears throat> Evet, otoelektrik vesaire sanayi bölgesi. Tabii bugün hafta sonu pazar günü olduğu için etraf kapalı. Açık olan esnaflar da var tabii ki. Herkes kendince haklı. Bir pazar günü var. Ailelerine, çocuklarına vakit ayırmaları gerek. Bu da onların en doğal hakkı. Evet, oralarda yukarı kısım Canik tarafa giden yerler.
Evet, Asarcık'a gidiyor. Hastaneler, Canik Sosyal Güvenlik Merkezi Müdürlüğü, İlçe Kaymakamlığı vesaire gibi yerlere giden kısım. Evet, burayı da görmüştüm. Çok yakın gibi görünüyordu. Samsun Millet Bahçesi'nin olduğu yer. Evet, burada ne varmış? Atatürk Spor Salonu'ymuş. Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürlüğü'ymüş. on dokuz Mayıs Yüzme Havuzu'ymuş. Evet, Samsun Millet Bahçesi'nin olduğu yer. Bakın. Evet, gelmişken buraya da bir gideyim.